Evet, trigonometride üçgenin alan formülündeyiz. Bir A B C üçgeni bize verildiğinde bu A B C üçgeninin alanına ne demiştik? Alan A B C eşittir bir bölü iki B C sin alfa demiştik. Yani A köşesinin karşısı A kenarıysa B köşesinin karşısı B kenarı, C köşesinin karşısına C kenarı dersek biz bu üçgenin alanını nasıl buluyoruz? bir bölü iki B çarpı C çarpı sin alfa. Yani eğer sin alfayı A açısını eğer A açısını baz alacak olursak, A açısını baz alacaksak bir bölü iki çarpı A açısının kenarındaki iki kenarındaki açıların çarpımı B çarpı C, bir de çarpı A açısının A açısının sin sini yani sinüs alfadır. O zaman bunun ispatını yapacak olursak bunun ispatı nereden geliyor? Evet, ispatına bakalım. Şimdi bildiğimiz üzere bir A B C üçgenin alanı, normalde bu üçgenin alanını biz nasıl buluruz? Şuraya B, şuradan bir dikme indirirsek, buraya H B dersek, B'nin yüksekliği dersek, H B dersek bu üçgenin alanı normalde B çarpı H B bölü ikidir. bir, yani bir bölü iki B çarpı H B. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunu bildi, bunu zaten biliyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden B çarpı H B bölü ikidir. Ondan sonra A H B, şu A H B üçgenine, A, A H B üçgen, dik üçgenine, şu dik üçgene baktığımızda burada e, sin alfa nedir? Şu, şu üçgende, şu küçük üçgende sin alfa nedir? E, A'nın karşısı bölü hipotenüs, yani H B bölü C'dir. Sin alfaya H B bölü C deriz. O zaman içler dışlar yaptığımızda buradan H B'yi çekersek H B eşittir sin, C çarpı sin alfadır. H B eşittir C çarpı sin alfadır. Şu e, alan formülünde e, H B'yi yerine koyduğumuzda ne olur o zaman? B çarpı C çarpı sin alfa bölü iki. Yani bir bölü iki B C sin alfa. Evet, ispat da bu şekildeydi. Buradan da bu üçgenin alan formülünün ispatı gelmiş olur.